Merhaba arkadaşlar, ben Lord. Bugün Clash Royale oynayacağım ama X A destesiyle. Bir de arkadaşlar oyun bedava bin elmas falan veriyor. Yarından itibaren e, ödüller gelecek. Bir gün on yedi saat sonra emoji falan veriyor, sandık veriyor. Flama, fırın evrimini zaten herhalde tamamlıyor. Bakayım şimdi. E, sayalım şöyle. Burada birinci evrim, ikinci evrim, üç, dört. Burada bir tane emoji veriyor. İki tane emoji verecek demek ki. Ee, bu dördüncü fırın evrimi. Beş. Beş tane veriyormuş ama bir tanesini de bir zahmet alırız yani. Bin elmas veriyor bir de arkadaşlar. Büyük ihtimalle taş toplamamızı ister. Yani görev gibi, şu kadar taş topla sana ödül vereyim gibi bir şey olacak. Çok güzel oldu bu arada. Bol şans diyelim şimdi. Harbiden güzel oldu. Bin elmas falan, emojiler, flamalar. Hepsi birbirinden güzel. Şimdi X'e basalım. Yılbaşı hediyesi olarak e, veriyor oyun. Yani yılbaşında başka hediye vermeyecek de gerçi daha ne versin yani. E, tamam Tesla. Eyvah Tesla. Zaten duvar yıkıcılarına iskelet basacağım. E, basacak mısın duvar yıkıcılarını? Oynamayacak adam. Tamam Tomruk. Çok güzel. Şimdi adam bu arada çok garip. Neyse. X'e artı özellik basacağım. Şövalye bir de. Ee, şövalye özelliğine bastım. Heh. Çok güzel. Tamam öldürelim artık. Tomruk. Çok güzel. Tamam X'e bayağı vuracak. <sighs> Tamam sıkıntı yok. Adam zaten rezil oynuyor yani. Orada Tesla zaten iskeletleri de eritecek. Ağlıyorsun diyelim. Bu emoji de çok güzel ya. Aynen aynen. Ee, şimdi ilk şey için birazcık daha bekleyeceğim. Alev topunu şok birliğine basacağım ya. Soldaki şok birliğini zaten tutacağım.
Acaba başka bir şey var mıydı? Ee, sıkıntı yok. Tomruk basacağım zaten. Ama bunu bana yapmasın. Evrimli Tesla. Çok güzel. Bu arada bir an bildirim geldi. Ee, bildirimleri kapatmadım. Olur öyle küçük hatalar. Tomruk. Şimdi şövalye bir de. Ama artık yeter. Tamam, kalkan. Tekrar bir X'yi. Ee, tekrar toksiklik yapalım. İlk başta adam kaşınmıştı zaten. Bence de. O kadar ezik oynuyorsun işte. Bu emojiyi çok sevdim ya. Yeni emoji bu mu olsa acaba? Neyse. Kanal emojim e, o gülen goblin. Şimdi ikinci rakip olarak Lan X D Y T geldi. Bol şans diyelim. Ee, tamam. Yani okçular. Alev topu basacağım şimdi. Bu arada bu da büyük ihtimalle şey oynuyor. X'yi. Ya diye düşünüyorum. Belki X'yi oynamıyor da olabilir. <clears throat> Neyse, bir şey yapmayacağım. Bir X'yi. Bir de elektroru. Çok güzel. Kalkan. Ama bu birazcık kötü oldu. Çünkü X'yi vurmayacak kuleye. Yo, güzel, kuleye birazcık vurdu. Okçular. Bu arada X'yi oynamıyor gibi geldi bana. Çünkü e, cehennem ejderhası var. Büyük ihtimalle başka bir deste oynuyor. Şimdi Tomruğu şimdi basalım. Belki bir şey basar diye bekletmiştim ama bir kart falan basmadı. İlk şeyi. Bir de şövalye. E bir de kalkanın özelliğine basalım. Çok güzel. Okçular. İskeletler. Elektroru.
E, Tomruk. Ya bu kadar da bir şey olmaz ya. Çok fazla hasar yedim ama yanlış oynadım çünkü. Tesla. Şövalye bir de ne olur ne olmaz diye. Çok güzel. Okçular erkenden öldürmüş oluruz. Bir de kalkan. Tamamdır. Şimdi e, arkadan tamam böyle basarız biz de alev topunu. Normal savunmalık bir X'yi. Tesla. Sıkıntı yok. Ben de alev topu çeviririm yani. Alev topu çevirmek kadar basit bir şey yok diye düşünüyorum. Adam büyük ihtimalle daha tecrübelidir ama zaten. Yani yenebilir beni. Alev topu. Çok güzel. Bir de kalkan. Efsane oldu bu. X yayı. İskeletler. Ee, tamam. Çok güzel. Bir şey diyeyim mi? Efsane oldu bu ha. Şimdi tekrar bir X yayı. İskeletler. E, tamam. Ama tamam ya, sıkıntı yok. Tesla. Bu arada alev, alev topu çevirsem daha çok kârdayım ha. E, okçular. Tomruk. Bir de alev topu. Bir şey diyeceğim, alev topunu kuleye atsam daha kârdaydım ha. Elektroru. Tamam daha vurma. Okçular. Bir tomruğa bitiyor herhalde iş. Bitmiyormuş pardon, kırk bir vuruyor tomruk. Bir daha alev topu. Gülelim şöyle. Ağlıyorsun diyelim. Tam kanal emojimi o kullandı. Bu da o emojiyi almış. Neyse. Hemen üçüncü rakibimizi bulalım. Ee, Doktor Döne Döner geldi. Bol şans diyelim. Türk herhalde diyeceğim de yok. Klan ismi İngilizce çünkü. Şimdi tamam, şimdilik bir Tesla evrimi dönmüş olur. Arkadan da okçularla çıkalım. Ee, çok güzeldi. Şimdi şövalye basarım, bir de iskeletler basacağım.
Alev topu. Efsane. Gerek bile kalmadı iskeletlere. Şimdi e, başka bir kart atacak mısın? Tamam, diğer taraftan X ile çıkalım. Onu öldürürüz diye düşünüyorum diyecektim de. Ne alaka ya? E, iskeletler. Şövalye. Yani beklemiyordum ki adamın bu desteği oynamasını. Hem Pekka'sı var hem elektro devi. E bir de kalkan. Ama özelliğe bastım ben ya. Vallahi basıyorum bak ama oyun saymıyor. Okçular. Elektro ruh. Tamam. Bir de ne olur ne olmaz iskeletler. Şimdi elinden bu arada elektro devi de çıkarması gerekiyor şu an. Ee, basacak mısın elektro devini? Kaybedeceğim bu maç zaten, öyle hiç umudum yok. Alev topu okçulara. E, ne bastı büyücü? Tamam. Elektro ruh. Ya belliydi böyle olacağı. Tesla. Ama onu görmemem lazımdı ya. Şövalye. Bir de ne olur ne olmaz kalkan. Hiç güvenmiyorum çünkü. Çok güzel. Okçu iki tane vurdu orada. Ee, savunmalık bir X yayı. Okçular, elektro ruh. Tomruk. Eyvah, çok gereksiz oldu bu. Tamam, sıkıntı yok. Tesla bir de. Ay Tesla diyorum, şövalye işte. Tamamdır. X yayı. Ama onu. Tamam. Ee, sıkıntı yok ya. Alev topu. Bir de şimdi bir tomruk. Elektro ruh ne olur ne olmaz. Alev topu çevireceğim büyük ihtimalle böyle devam ederse. E, X yayı. Şövalye bir de. Alev topu. Çok güzel. Tamam.
Ee, çok güzel. Çok çok güzel dedim ha. Ee, tamam. Özellik. Tesla. Bir an kötü bastım zannettim Tesla'yı var ya. Elektroru. Ama daha vurmasaydın keşke. Alev topu. Ee, şimdi tomruk basacağım zaten. Okçular. Elektroru. Tesla. Ee, X yayı. Alev topu bir de. Şövalye. Gerçekten o kadar sıkıntıdayım ki şu an. Tesla. Tomruk. X yayı. Şövalye, Elektroru. Çok güzel. Alev topu. Gerçekten var ya, bir an kaybettim zannettim. <laughs> O yüzden emoji basamayacaktım. Hatta şöyle toksik davranalım biraz. Pek artı elektro devi oynamak nedir ya? Çok sıkıntıydı. <clears throat> Neyse arkadaşlar, maçlar bu şekildeydi. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.